Merhabalar, Ayşegül'ün Çatısı'na hoş geldiniz. Bugün yine çok donanımlı ve değerli bir konuğum var. Kendisi İTÜ İşletme Mühendisi. Fakat o kadar çok özelliği var ki onlardan birisi kendi kurduğu bir sistem. Aton Şifa Dengeleme e, Enerji Sistemi'nin kurucusu Erim Ergün. Yaşam koçu aynı zamanda. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkürler nazik davetiniz için.
Rica ederim.
Sizi tanımak harika.
Aynı şekilde beni kırmayıp geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
<laughs> Memnuniyetle, memnuniyetle.
E, bu Aton Şifa'yı çok merak ediyorum çünkü ben de ilk defa bunu duydum.
Hı hı.
Önce ondan başlayalım mı?
Evet, dostlarımız ve arayanlar e, bazen söylüyorlar. Erim Bey daha önce Aton'u duymadım diye. Aton Şifa'yı duymadım. Çünkü duyamazsınız, daha yeni devreye <laughs> alındı. Doğru, yeni, çok yeni bir sistem.
Evet.
Çok kadim bir sistem ama tarafımdan iki bin on beş yılında devreye alındı. iki bin on beş yılının Nisan ayında Altın Işık olarak devreye girdi.
Hı hı.
Ağustos ayında ise Aton Şifa ve Dengeleme Enerjisi ismini aldı.
Evet.
Sonrasında eğitimlerimiz başladı. Aton e, kadim bir öğreti. E, Mısır'dan geliyor. bin dört yüz yıllara dayanıyor milattan önce.
Hı hı.
Oraya baktığımızda da aslında orada da birlik bütünlüğü ifade eden ilk tek tanrılı din olarak ortaya çıkıyor. Ama işin bizi ilgilendiren tarafı bilgi ve enerji sistemi olması.
Hı hı.
Bu şekilde e, insanlığa sunuldu. Üç seviyeli eğitimleri var. Her bir seviyesi altı saat, beş buçuk altı saat civarında sürüyor. Nasıl faydaları var? Huzur ve denge sağlıyor. Kıyam dönemi dediğimiz bu dönem, şu an kıyam dönemindeyiz.
Evet.
Kıyamet şu anda gerçekleşiyor. Uyanış gerçekleşiyor. Bu dönemde bilinçte uyanışı hızlandıran ve negatifi dönüştürmeye yardımcı olan bir sistem.
Müthiş bir şey o zaman.
Evet, e, güçlü bir araç.
Tabii.
Bu kadar çok enerji, değerli enerji sistemi varken neden aton devreye girdi? Çünkü ihtiyaç vardı.
Evet.
İşte R iki var, Theta var, Access var ve onların hepsi biraz önce bir dostumuzla da konuşuyoruz. Dışarıdan ithal edildi. Amenna. on dokuz sene önce ben de R iki ile başladım. E, ama Türkiye çok önemli bir yer.
Evet.
Türkiye yoğunluğu, Anadolu yoğunluğu, İstanbul Türkiye'nin merkezi ve aslında dünyanın ruhsal anlamda merkezi. Mustafa Kemal Atatürk bilinci burada. E, o yüzden burası muazzam bir yer. Ve Aton'un buradan devreye alınması da tesadüf değildi.
Evet. Evet, çok şükür gerçekten e, Türkiye'miz ve İstanbul e, muazzam e, bir şekilde bu geçişe herhalde eşlik edecek, değil mi?
Ediyor. Tabii tabii ediyor.
Dünyadaki ediyor da şu anda gerçekleşiyor.
Şu anda geçiş gerçekleşiyor zaten. Bazen mesela insanlar diyor kıyamet kopacak, kıyamet olacak, işte dünya son bulacak.
Ne?
Böyle bir şey yok diyorum.
Tabii.
Şu anda zaten olan oluyor.
Evet.
Ama dünya son bulmuyor. Yeni bir dünya yaratılıyor. Ama bu kolay oluyor mu? Olmuyor tabii ki.
Olmuyor tabii. He, aslında kolaylıkla da olabilir değil mi?
Sancılı olabiliyor.
Seçsek, kolayı seçsek.
İşte Aton onun için devreye alındı.
Ee, süper. Evet.
Doğumların kolay olması için devreye alındı. Kontrol kurulması için devreye alındı.
Hı hı.
Ve bu kontrol kurulması da sadece olumlu düşünelim. Düşünce gücü e, bunlarla olacak bir şey değil. Gerçek anlamda ruhsal gücü, tanrısal gücü açığa çıkarmakla gerçekleşecek bir şey.
Harika. Bir gün inşallah ben de alırım sizden.
Tabii en yakın zamanda alacaksınız öyle gibi geliyor.
İnşallah. Evet, inşallah.
<laughs>
Ee, bu arada Yaşama Uyanış diye bir kitap yazmışsınız. Bana da imzalayıp getirmişsiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Ha, rica ederim, memnuniyetle.
Buradan da gösterelim. Ee, seyircilerimiz bunu temin edebilirler mi?
E, piyasada kalmış olabilir ama e, kitapların çoğu bende.
Hı hı. Şöyle koyalım gözüksün.
İkinci baskısını da yaptım ve ikinci baskısının e, da bende kitabın.
Hı hı.
Ve ben bu kitap özel bir kitap ve seminerlerde danışanlarıma, öğrencilerime e, ulaştırdığım bir kitap. Gittiğim farklı şehirlerde e, katılımcılara ulaşan bir kitap. E, tek tük internette de kalmış olabilir ama bana ulaşırlarsa ben e, imzalı olarak herkese adresine yolluyorum.
Aa, harika. Facebook'tan, Instagram'dan ulaşabilirler. Zaten bizim kanalın altında şimdi sizin bilgileriniz geçecek.
Ulaşabilirler bana. Evet.
Tabii ki. Çok güzel.
Tüm, tüm Türkiye'ye ulaştır, ulaştırabiliyorum imzalı olarak. Şimdi bu kitabın nasıl bir özelliği var? Bu kitap bizim iki bin on dört yılında başlayan ışık çalışmalarımız var.
Hı hı.
Ee, haftaya salı günü yüz otuzun, yüz yirmi dokuzuncusunu yapacağız. beş senedir düzenli yaptığımız çalışmalar.
Oo, evet.
iki haftada bir. İlk başta Moda'da devam etti. Yakın zamanda Ankara'da başladı. İlk kez Moda dışında. Bodrum'da başlı, başladı ve İzmir, Kayseri devam ediyoruz. İlk yetmiş ışık çalışmasının öz bilgisi var bu kitapta. O yüzden bu kitap ben oturup yazmadım.
Oo, müthiş bir şey. Evet.
Bu kitap her bir çalışmada gelen bilgilerden oluşturuldu, yazdırıldı.
Hı.
Sistem, yaratıcı kaynak, yaratıcı kaynak tarafından devreye alınan, e, naçizane benim bedenim, e, sesleşmem kullanılarak yazdırılan bir kitap.
Kaynak bilgisi. Evet. Ya muhteşem bir şey. Bir an önce okumak için sabırsızlanıyorum.
Evet ve mesela süper.
Hatta dönüşte uçakta okurum.
E, mesela rastgele açıp bir mesaj alabilirsiniz hemen.
<laughs> Ay evet, ben de onu diyecektim biliyor musunuz?
Rastgele, rastgele açın, ilk paragrafa gidin, bir mesaj alın.
İçimi okudunuz. Tamam, hemen e, açıyorum şu anda. Evet, la la.
La
Kalp dediğimizde Osho gelir, Mevlana gelir, Şems gelir ve aynı zamanda Abdülkadir Geylani yaşamın kaynağından köprü kurarak dünyaya geçer. Neden köprü kuruyor o?
köprü kurmak, çünkü onlar aslında hepsi yüce bilinçler. Onlar bizim vasıtamızla dünyaya geçiyorlar. Onlar ölümsüz.
Hmm, güzel bir mesaj değil mi?
Tabii tabii onlar ölümsüz bilinçler.
Evet.
Mustafa Kemal Atatürk, Hazreti Muhammed, Şems, Mevlana, bunların hepsi ölümsüz bilinçler.
Evet. Evet.
Aslında hepimiz ölümsüzüz.
Tabii.
Ee, ama işte o diri bir ışık olmak, gerçek anlamda o gücümüzü aktive etmek bu yaşamda oluyor. Bazıları mesela bu yaşamda yapmazsam başka yaşamlar var, reenkarnasyon var diyorum. Ben de reenkarnasyon yok diyorum.
Evet.
Yok diyorum çünkü bütün yaşamlar, paralel evrenler, bütün boyutlar burada e, gerçekleşmekte.
<laughs> Evet.
O yüzden kendinizi kandırmayın diyorum. <laughs>
Çok doğru. Şu anda ne yapabiliyorsak yapacağız.
Evet.
Herkes tam ve mükemmel fakat bunun farkına varmamız gerekiyor değil mi?
Farkına varmak, farkına varmak. Anda açılan kapılar var. Bütün yaşamlarda varsın. Geçmişte, gelecekte.
Evet.
Mesela bazen bana diyorlar, e o zaman hocam mesela ben regresyon yaptırdım, Mısır'a gittim, orada şuymuşum, burada buymuşum. Evet, orada da varsın.
Tabii.
Ama bedenim öldü, tekrar bedenleneceğim. Bu sarmaldan kurtulmak önemli diyorum.
Evet.
Bu konuda ilgilenen, ilgilenenler olursa Maharaj'ın Büyük Üstad Ben Oyum kitabını okusunlar. Hint, Ben Oyum.
Ben oyum.
Hintli ola ola, Hint ekolünde biliyorsunuz reenkarnasyon çok yaygındır.
Evet.
E, o kadar güzel adam açıklamış ki ben doğmadım ki öleyim diyor, ben hep varım diyor.
Ay mü- muhteşem ya.
Ama nerede varsın?
Çok güzel.
on dokuzuncu hak yoğunluğunun ötesinde Omega yaşında Rahman'da kendini var ettiğinde varsın.
Evet.
Yoksa sanal yoğunluklarda Matrix'te benliklerinle orada zaten ölüsün.
Yok. Ego zihin programında dolaş dur.
Evet, sanal. İllüzyondasın.
Doğru, illüzyonda.
İşte benim naçizane görevim de Aton'u devreye almak ve bütün çalışmalarımla o kapıyı açtırmak birlikte.
Evet. Ay inşallah.
Birlikte.
Çok sevindim e, <laughs> gerçekten. E, aynı zamanda yaşam koçusunuz, değil mi? E, evet.
Tabii yaşam koçluğu eğitimlerini uzun yıllar önce aldım. Daha Türkiye'de çok yeniydi. iki bin beşlerde aldım.
Evet, yaşam koçluğu sizce nedir ve sizin uygulamalarınız nasıl hani diğer yaşam koçlarından farklı olarak?
Evet, yaşam koçluğu Türkiye'de artık yeni demiyorum, çok yaygınlaşan bir kavram. Biraz da maalesef içi boşaltılmış bir kavram.
Evet.
Aslında sadece bu için, içinin boşaltılması yaşam koçluğuyla ilgili değil, enerji terapileriyle ilgili de bir şu anda bir enflasyon yaşanıyor. Hani her şey olması gerektiği gibidir diyoruz ama yine de bir kontrol önemli e, bu anlamda.
Evet. Hı hı.
Yaşam koçu kişinin yürüdüğü süreçte, değişim sürecinde ona eşlik eden ve bir takım tekniklerle, güçlü sorularla, farkındalıklarla, farklı perspektifler sunarak onun önünü açan kişi.
Evet.
Güçlü seçimler yapmasına yardımcı olan kişi.
Hı hı.
Yaşam koçu. Yaşam koçları nasihat vermez, yönlendirme yapmaz, telkinde bulunmaz. Onu mentorlar yapar.
Evet.
Ee, yaşam koçluğu böyle bir sistem. Ee, Türkiye'de daha yine de yeni iki binlerde başladı. Ben iki bin dörtler, iki bin beşlerde C T I'den almıştım. Daha e, Coach Training Institute denen bir Amerikan firmasından almıştım.
Hmm, bayağı olmuş. Evet.
Yabancı eğitmenlerden. Şimdi çok arttı tabii koçluk.
Evet.
Benim uyguladığım sistem ise hem koaktif koçluk sistemi var ama onun ötesinde kendi geliştirdiğim ruhsal ameliyat denen özel bir e, bilinçaltı e, özgürleşme seansım var.
Hmm.
İşte Aton'u devreye aldım.
Hı hı.
Bütünsel anlamda hem koçlukla hem enerji terapilerini hem ruhsallığı birleştirdiğim Erim Ergün sistemi var.
Ya müthiş bir şey. Ee, tabii çok güzel, tebrik ediyorum. Çok değerli bilgiler, hepsini birleştirebilmek e, ve bunlarla bir kişinin hayatını değiştirebilmek çok önemli bence.
<laughs> Teşekkürler. Evet, orada kişiye de çok önemli bir görev düşüyor. Çünkü hep diyoruz bizim elimizde sihirli bir değnek yok. İnsanlar aylarca, yıllarca psikologlara gidebiliyorlar ve koç, insanların aylarca, yıllarca bir koçu olabiliyor. Ama tek seansta geleyim de hayatım değişsin. Evet, bir ruhsal ameliyat seansında çok güçlü açılımlar oluyor.
Evet.
Ama bir süreç başlıyor. Ondan sonra bizim öde, ödevlerini yaparsa kişi, benim dediklerimle dikkate alırsa çok daha güzel bu süreci devam ettirebiliyor.
E çok doğru tabii ki. Yani öyle istiyor ki insanlar bir hap olsun, o hapı yutayım harika olayım. Öyle bir şey yok. Çalışacağız değil mi?
Kesinlikle.
Kendimize emek ve çaba vermeden bir sonuç olmayacak tabii ki.
Ve yaşam koçluğunun da her şeyi halledeceği bir şey yok.
Psikolojik, psikiyatrik vakalarda muhakkak doktorlarımızın devreye girmesi çok önemli. Ben bunu hep söylüyorum.
Çok doğru, tabii.
Ama şimdi öyle bir insanlar çıktı ki ben onu iyileştiriyorum, ben bunu iyileştiriyorum. İki enerji eğitim alıp bu bunlar çok sakıncalı. Yani doktorlarımızın, psikologlarımızın, psikiyatristlerimizin onlar çok değerli insanlar.
Çok doğru. Kesinlikle.
Güçlü eğitimler alıyorlar. Onların alanına girmemek önemli.
Evet, evet, kesinlikle. Peki böyle insanların hani en zorlandığı şeyler neler sizin gözlemlediğiniz?
İlişkiler.
<laughs>
<laughs> Hepimiz duvara toslayabiliyoruz. Ben dahil geçmişte tosladığım gibi. Ee, e, bazen işte terzi kendi söküğünü dikemez hesabı.
Hep dostladık. <chuckles>
İlişkilerde çünkü çok farklı dinamikler var. Yani siz kendinizle mutlu olabilirsiniz.
Hı hı.
Mesela ben kendi aşk halindeyim. Şiirler yazıyorum. Bazen soruyorlar bana, aa aşık mı oldun? Artık bilenler sormuyor da. Hayır, aşık olmadım.
Evet.
Ben aşkım diyorum ama bir diğeriyle onu paylaşmak ve o yolda ilerlemek başlı başına dinamikleri içeriyor.
Tabii.
Kadın erkek, dişi eril. Çünkü hayatınıza girecek kadın ve erkek de belli bir şeyle giriyor, bavulla geliyor size.
Tabii.
<laughs> Aile bavul, anne babadan, oradan buradan, geçmiş ilişkilerden.
<chuckles> Tabii karmalar, değil mi? Tabii.
Orada iş biraz çetrefelleşiyor. E, ama sonuçta biz sosyal varlıklarız. İşte evleniyoruz, ilişkiler yaşıyoruz vesaire. E, bunu başarabilmemiz önemli.
Evet.
Hani inziva hayatı sürmek için buraya gelmedik. Hani bazı üstadlar vardır ya dağda inziva.
Evet.
Artık o devir bitti.
Bitti, evet.
Gerçekten dünyada olmak, dünyanın içinde olmak. Bunun içinde de dengeli, e, tek eşli bir ilişki, evlilik, işte neyse o ilişkiyi sürdürmek önemli.
Evet. Tabii. Aslında şu anda e, ben de onu gözlemliyorum e, Erim Bey. Halk içinde hakkı yaratmak çok fazlalaştı. Hani neredeyse artık günümüzde bir sürü böyle hani evliya diyebileceğimiz kişiler var ortalıkta.
Hı hı, hı hı, hı.
E, Bence de bu çok güzel. Hani dediğiniz gibi inziva değil de halk içerisinde yaşayarak ama o duygulara sahip olarak.
Hı hı, hı hı.
Hani sevgi frekansında herkesi Yaradan'dan ötürü sevebilen ve sevgi frekansında kalan e, çok kişiyle de karşılaşıyorum.
Hı hı.
Bu da çok güzel bence. Siz de onlardan birisiniz gözlemlediğim kadarıyla.
Hı hı, hı hı. Teşekkürler. Ama ben mesela bazen diyorum Facebook'ta ben Mevlana değilim diyorum yani.
Evet.
Ee, e, sınırlarımız da önemli.
Hı hı.
Ya bu konuyu açtınız diye söylüyorum.
Tabii ki, tabii ki konuşalım her şeyi.
Her hoşgörülü olacağım diye, sevgi frekansındayım diye herkese eyvallah demek ve sınırlarımıza tecavüz etmeye izin vermeye hayır.
Tabii. O da kendi kul hakkımıza giriyoruz zaten.
Denge. Tabii denge.
Tabii kendi sınırlarımızı çizerek, değil mi?
Denge çok önemli. Evet.
Kendi alanımızı koruyarak, e, zaten bence onlar da öyle yapmışlar.
Hı hı.
Yani okuduğum kadarıyla, gözlemlediğim kadarıyla hani kendi sınırları var. Mevlana'nın da var aslında.
Hı hı.
<chuckles> Kendi sınırımızı çizerek ama yine sevgide kalmak. Yani
Hani Mevlana demiş ya ne olursan ol yine gel. E, gel ama yani e, geldiğinde e, o kapı e, şey olabilir.
evet. <chuckles>
Orada bir e, mesafe olabilir.
Ha ben onu diyorum. Ben ne olursan ol gel diyorum.
<laughs>
<laughs> Benim genelde öyle oluyor. Mesela e, yani tabii çünkü bunlar bir bilinç seviyesi ya. E, işte belli bir bilinç seviyesindeyken sizi anlamayabiliyorlar.
Hı hı.
E, siz onlara biraz ağır gelebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama işte onlar da hani hafif hafif e, yükselmeye başladıkça tekrar geri dönebiliyorlar. Böyle şeyler yaşıyorum.
Söz konusu olan profesyonel hayatsa E, hayatsa eyvallah, ona yüzde yüz.
Hı hı. Ha, profesyonel hayat tabii. Tabii, tabii.
Ama ben tabii ki benim bir özel hayat kimliğim de var.
Özel hayat değil. <chuckles>
Yani ben sadece yaşam koçu gibi, işte şifacı gibi ortalıkta dolaşmıyorum. Bir özel hayatım da var. Profesyonel hayatta eyvallah tabii ki. O hoşgörümüz var belli kurallar, etikler dahilinde.
Evet.
Gider mesela gidiyor, aton alıyor. Sonra uzun bir süre gözükmüyor. A ben diyor çok idrak ettim, absorbe ettim.
Hı hı.
Da, geldim çok daha iyi.
Hah, işte evet.
Şey, bundan ama özel hayat farklı.
Ya, değil mi?
<laughs> Denge.
Tabii, doğru.
Çünkü bir yaşam çarkında iş hayatımız var, özel hayat var. Hepsi denge.
Evet.
Bazen karışabiliyor da o yüzden. Hani ruhsalım diye, spiritüelim diye, ruhsalım diye, yaşam koçuyum diye e, öyle bir algı oluşabiliyor.
E, çok güzel. İyi ki açıkladık bunu tabii.
Aa bu adam hiçbir şeye kızmaz, her şeye yok öyle bir şey. <laughs>
<chuckles> Bizim, benim oluyor. Affetme seminerleri veriyorum eğer baktıysanız Facebook'a.
Aha.
Şimdi gidiyorum, gittiğim yerde bir mesaj geldi. Kayseri'deydi galiba. Tam seminere çıkmadan önce baktım. İşte affetme seminerleri veriyorsun güya beni engellemişsin. Başka bir telefondan yazıyor. Kim olduğunu da bilmiyorum. E tabii ki engelleyebilirim. Beni rahatsız ediyorsa bir şey.
Evet.
Engelleyeceğim. Affetme semineri veriyorum diye hani öyle ulu orta açık gezmiyoruz. Tabii ki alanımızı koruyacağız.
Yani insanların sınırlarımıza tecavüz etmesine hayır.
Ama affedeceğiz. <chuckles> Onu da affedeceğiz.
Affetmeyle ilgili de çok konuşabiliriz aslında ama e, girelim mi?
Evet, biraz girelim. Tabii.
E, yanlış anlamazsanız.
Yo, hayır anlamam. Sizin düşüncelerinizi de almak isterim.
E, a, affetmekten ziyade onu kucaklamak ama sınırı koymak.
Hı hı.
Çünkü affetmekte de biraz derinlerde hani siz, siz öyle yapıyor diyor.
Tabii ki. Egosal diyeceksiniz de tabii ki ben de öyle anlatıyorum. Evet, tabii.
E, yani biz kimiz ki affedeceğiz?
Tabii ki, tabii.
Yani hani ben affediyorum ama bugün de paylaştım mesela.
Hayır.
Hatta dün mü paylaştım? İşte şimdi dolunay tutulmalar çok klişe.
Hı hı.
Her dolunayda tutulmada işte onu hayatından çıkardım.
Çok beğendim onu, evet.
Ona affetmiyorum ya da affettim ama Allah'a havale ettim. E F T yaptım falan filan, ben böyle <laughs> şey yapıyorum.
Tabii, tabii.
Değil aslında. Hepsinin bir şeyi var. Fiziksel planda bir arada olmak zorunda değiliz ama ruhsal planda o birleşim, bütünleşim.
Ha işte, tabii.
Atom bunu sağlıyor bakın.
Evet.
Yani atom bunu kontrol ediyor, bu negatifi. Şerri kontrol ediyor, dönüştürüyor.
Hı hı. İşte zaten o negatifi hani pozitifle tohumladığımız zaman esas olan o oluyor.
Evet.
Ben benim de demek istediğim aslında affetmedeki boyutum o.
Hı hı. Doğru. Siz, siz doğru, siz doğrusunu anlıyorsunuz.
Egosal değil de hani evet, kitabımda da bunu belirttim.
Ama çoğu kimse öyle yapmıyor biliyorsunuz değil mi? Doğru.
Hani e, kalple kucaklayabilmek.
Süper.
Görüşmeyebiliriz. E, çok önemli değil ama o dediğiniz o birlik içerisinde.
Doğru. Orada ince bir nüans var. Siz onu zaten fazlasıyla yüksek bir bilinç olduğunuz için idrakindesiniz ama ben e, bizi izleyen binlerce e, izleyicimize.
Evet. Estağfurullah. Tabii ki anlamaları gerekiyor. Tabii ki.
Çünkü o kadar çok affetme egzersizlerinde affettim affettim ama hep aynı kişiler hayatına geliyor. Demek ki sen bütünleşmemişsin. Görmen gerekeni görmemişsin.
Bütünleşmemişsin. Evet, tabii.
O kişi sana aynı oldu ama görmen gerekeni görmemişsin. Hep aynı adamlar, hep aynı şeyler, senaryolar devam ediyor.
Evet. Kesinlikle.
<laughs> Bu önemli.
Peki bu birlik enerjisi için, bunun yayılabilmesi için neler yapabiliriz? Hani seyircilerimize tavsiyeleriniz var mı?
Hı hı.
Valla ben meditasyon üzerine durmak istiyorum çünkü her şey kişide başlıyor.
Hı, evet.
Hani kişisel gelişim tabirini sevmiyorum ama çünkü insanlar kişisel gelişe gelişe böyle bir e, yine bir e, bencilleştiler. Bana değmeyen yılan bir yıl yaşasın.
Evet.
Onu hayatımdan çıkarıyorum. Negatif filmler izlemiyorum. Negatif haberler izlemiyorum. Negatif insanlar hayatımda istemiyorum deyip böyle bir moda başladı.
Evet.
Ama meditasyon önemli. Kişinin merkezinde olması, o bütünlüğü önce kendinde idrak etmesi için önemli.
Evet.
Sonrasında bunun domino taşı gibi yayılmaya başlaması. Önce sende başlıyor değişim.
Hı hı.
Ama sen değişimi dışarıda ararsan hep bir arayış içinde olacaksın.
Tabii.
Meditasyon en basit.
Aynen.
Yapsınlar.
E, evet.
Benim de var YouTube'da meditasyonlarım. Bir sürü meditasyonlar var.
Var mı? Hı hı.
Aton meditasyonu var. yedi sekiz dakika kendi sesimle.
Kitabın içinde de var herhalde meditasyon.
E, yok, bu kitapta bilgiler var.
Var mı kitapta? Ha, meditasyon yok.
Ama size verdiğim özel meditasyon C D'm var, o ayrı.
Ha, ben zannettim ki kitapla birlikte oluyor o meditasyon. <laughs> Tamam.
Yok, hayır.
Ha, tamam.
<laughs> Bu size özel e, muhteşemlik alanına adım atma meditasyon C D'mi verdim kitapla birlikte.
Oo, süper. Çok teşekkür ederim.
Kitapta güçlü bilgiler var.
Hı hı.
Bu bilgileri okuyarak bile o bilinçli açılımlar sağlayabilirler. Enerji hissederler.
Enerji tabii geçecektir mutlaka.
İzmir, evet, İzmir'den bir genç kızımız yazmış yine. Kitabı okuyorum ama hemen uykum geliyor. Çok yoğun hissediyorum enerji diye fazla okuyamıyorum diye. <laughs> Okuduğun kadar dedim ben de.
Tabii ağır gelecektir. Enerji çok yüksek olunca.
Evet. Absorbe et, ettikçe, absorbe ettikçe, bedenin absorbe etme süreci.
Çok doğru. Aslında zihinsizlik değil mi? Yapmak istediğimiz şey, yani düşüncesizlik. Hani düşüncesiz kısma geçtiğimiz zaman o meditatif halde aslında zaten alandayız.
Evet. Aynen. Ee, ve zihni bir keskin alet gibi kullanmak.
Evet.
İhtiyacınız olduğunda kullanmak. İşte Zen bize burada çok güçlü bir araç sunuyor.
Evet.
Aton, Zen'den çok et, e, esinlendim. Ben yıllarca üst düzey Japonlarla da çalıştım.
Hı hı.
E, büyük bir holdingde.
Evet.
E, bir tane samuray soyundan geliyordu o üst düzey Japon'un. Adam çok dikkatliydi.
Hı hı.
Kaizen diyoruz. Adım adım mükemmeliyet. Japon mucizesi diyorlar ya.
Hı hı. Evet.
Aslında Japon mucizesinin altında Zen var. Anda olmak, dikkatli olmak, sürecin her anının ha, e, detaylarının farkında olmak ve muhteşem ürünler ortaya çıkarmak.
Anda olmak. Evet.
Yin enerji, dişil enerji, içe dönük enerji.
Tabii.
Yani yang enerjini dışa dönük hep yap et bilmem ne, sonra hop geri dön tekrar boz tekrar yap.
Tabii bu da yanlış anlaşılıyor.
Bu da yanlış.
Yani erkek kadın olarak değil de dişil ve eril enerji olarak, değil mi?
Evet, o kadar çok konuşacağımız şey var ki AYŞEGÜL Hanım.
<laughs> E, çok var. Yani bizim bitmez bu program.
Evet, doğru. İçimizde dişi veril enerji var.
<laughs> Evet.
Bu denge önemli. Nereden geldik buraya? Meditasyondan geldik.
Evet.
Meditasyonu hayatının e, parçaları yapmaları önemli. Namaz mı kılıyorsun? Beş vakit. Süper.
Evet.
Ama danışanlarıma diyorum ki, öyle dini bütün danışanlarım var. Önce üçüncü gözüne odaklan. Birkaç dakika derin nefes al, meditasyon yap. Sonra namaz kıl. Çok daha yoğun hissedersin, bütünleşmiş hissedersin.
Kesinlikle, değil mi? Doğru, çok doğru.
Yani çünkü zihin vahşi bir at gibidir.
Ve eğer biz onu yönetemezsek o bizi yönetir, geçmişe götürür, geleceğe götürür. İkisi de illüzyon. Anda, anda olamayız.
Evet. Süper. Ee, çok çok evet.
Ve de yaşam enerjimiz tükenir.
Çok teşekkürler. Çok değerli bilgilerdi.
Ben teşekkür ederim.
Geldiğiniz, beni kırmadığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Evet sayın seyirciler, yine su gibi aktı programımız. Çok güzeldi bilgiler. O zaman zihnin ötesine geçtiğimiz e, meditasyonlar yapalım inşallah. Görüşmek üzere efendim. Hayırlı bir cuma diliyorum size. Güzel günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.